Arkamdan birkaç metre sonra gel.
Geç önümden.
Yok sen geç.
Tamam, videodayım mı da o yüzden dedim.
Ha, sen geç.
Geldi. Adam geldi.
Dağlata.
Gir. Çekil, zıplayacağım. Arkadaşlar 7. mi ne 8. mi denememde. İnşallah olur. Çek. Çek. Kütüphane transfer. İlk deneyişim. Çek. Telefon düşecek ya. Telefon alacak var mı? Teker yapamıyorum. Emir! Telefonu çantaya koy.
Gel dur, tekste kadar bir gidelim.
Alo.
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 Ha ver benim annem. He anne. Anne şu an şeyde.
Çocuğa tam vereceğim. Annesi aradı.
Ben buradan atladım lan. Ben de atladım.
Ben de atladım.
Yalan korkuyor mu? Evet.
Hah. Gazla gazla! Ya abi ya. Evet arkadaşlar, ikinci günden merhabalar.
Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar.
Şimdi <laughs> bugün arkadaşlar benim mahallemdeki merdivenden inecek Emirler. Hemen şu bisiklet tutacağım mı?
Sen inecek misin?
Hayır, video çekeceğim. Durun, inmeyin.
Kanka kanka.
<laughs> Ölüyordu lan.
Harbiden lan.
<laughs> Oğlum seni tutmasam var ya patlıyordun. Tutmasam var ya patlıyordu.
Tutmasan kafa üstü gidiyordu, ölüyordu.
Harbiden harbiden harbiden.
Çok ciddiyim. Son anda kurtardım.
Harbi oğlum bak şu açıdan çok manyak görünüyor. Aslan.
Ölüyordu.
Bak böyle giriyor.
Süpermen gibi.
Bak bak böyle giriyor.
Gördüm.
Kafa üstü gidiyordu. Ben düzelttim onu.
Adamda pump diye bir şey yok.
<laughs>
Kask yok oğlum. Direkt sıkıntı çıkarırdı. Direkt çok büyük problem yaşardı.
Evet. Daha gün başlamadan ölüyordu.
Yusuf bir daha sen inmiyorsun.
Koltuğuna koltuğuna koltuğuna.
Bak bu sefer ben kurtardım. Bir daha
<laughs>
Arkadaşlar bu bir aydır yamuk böyle.
Oğlum bu koltuk ne oldu? Arkadaşlar ikinci lokasyona geçiyoruz.
Birinci lokasyon.
Ölüyordu.
Beni çek, beni çek, beni çek, beni çek.
Akort ayarlarım bozuldu.
Oğlum susun vallahi gideceğim ha. Kanka inme, inme.
Takla.
Ben pedallardan kaynaklarım. Ayağım da ıslak.
Çocuğun arka lastiği dönmüyor.
Zaten fren sıktığı için. Tamam gel şimdi. Hayır, Çeştepe burası.
Herkes buraya ne kadar uzakta?
3,5 kilometre.
Dümdüz dümdüz. Düz. Sağa döneceğiz buradan.
Masaya çarpma.
Yapma yapma. Drop alın da. Drop alın işte.
Dümdüz basacağız basacağız.
Zıplayacaksın. Uçacaksın işte buradan.
Kanka bir çıkın da bir geçin. Atatürk'e çarpmayın.
Oğlum. Ne diyorsun lan sen?
At. Helal.
Gel.
Denge çok bozuluyor ön lastik dönmüyorken. <laughs> Hadi.